Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Efendim, seçim ortamı artık 40 gün kaldı. Bir dış güçler şeyi var hala. Yani Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın biliyorsunuz Amerikan Büyükelçisi Jeff Flake, Amerikan Büyükelçisi gidip Cumhuriyet Halk Partisi merkezinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu, rakibini, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını gördü diye, onu ziyaret etti diye biliyorsunuz çok kötü çaktı. Ve dedi ki işte sen haddini bil, biraz kafanı çalıştır, ben burada Cumhurbaşkanıyım, sen kime gidiyorsun? Büyükelçiliğin görevleri arasında bu yoktur. Biliyorsunuz bunu dün sizinle konuştuk. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nden, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan şöyle bir açıklama geldi. Dedi ki hayır, büyükelçiliğin görevleri, büyükelçilerin görevleri arasında da vardır. Çünkü dün de size söyledik. Örneğin Türkiye'nin Washington'daki büyükelçisi Murat Mercan. Büyükelçi Mercan hem iktidarın hem muhalefetin kongrede bütün kapıları çalıyor ve Türkiye'nin çıkarlarını korumaya çalışıyor. Ne olacağını anlamaya çalışıyor. İşte F-16 konusunda, Fethullah Gülen konusunda, Suriye'de PKK ile işbirliği konusunda değil mi? Büyükelçilerin görevleri arasında kaldı ki yani Erdoğan çok şiddetle şey yaptı biliyorsunuz. Hani bir daha gelme yanıma filan dedi Amerikan Büyükelçisi'ne. <clears throat> İyi de Kılıçdaroğlu'yla görüşen sadece Amerikan Büyükelçisi değildi. Rus Büyükelçisi, Çin Büyükelçisi, Katar Büyükelçisi, İsrail Büyükelçisi, İngiltere, Almanya, Fransa, aklınıza kim geliyorsa. Çünkü belli başlı bütün ülkeler ne oluyor, muhalefet ne diyor, ne yapacak bunu anlamaya çalışıyorlar. Ha diğerlerine şey var mı? Diğerlerine de Beştepe yasak artık dedi mi Cumhurbaşkanımız? Hayır demedi. Neden? Çünkü bunun bir seçim yatırımı olduğu çok açık. Ülkü Ocaklarında Bağcılar, İstanbul Bağcılar Ülkü Ocaklarında yaptı bu açıklamayı zaten ve hani bize oy verin dedi. Yani gençlere şey demiyor, bize oy verin de sizi bak ne kadar hepinize güzel işler bulacağım. Torpile gerek kalmadan hepiniz işte KPSS'yi kazanıp şeye gireceksiniz, devlet dairelerine girebileceksiniz filan, bunları söylemiyor. Diyor ki bize oy verin, işte bu da Amerika'ya bir ders olsun filan. Şimdi buradaki mantık şu: Amerika benim kazanmamı istemiyor, Batı, Avrupa benim kazanmamı istemiyor. Onlar Bay Kemal'in kazanmasını istiyorlar. Mantık bu. Tabii Rusya bu arada Türkiye'deki seçimleri Erdoğan'ın kazanmasından yana olduğunu gizlemiyor. Apaçık söylüyorlar. Neden? Çıkarları onu gerektiriyor. Çıkarları onu gerektiriyor. Örneğin işte daha önce de şey yaptık, bunu yayınlarımızda sizlerle paylaştım. Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Alexey Yerhov Alexey Yerhov'a ben sordum soruyu basın toplantısında, diğer gazeteciler arkadaşlar da oradaydı. Yani seçimler konusunda ne düşünüyorsunuz diye. Ben böyle efendim 500 yıllık Türk-Rus ilişkileri, işte bu hükümet değişir, devletler arası ilişkiler sürer filan diye beklerken şey deyiverdi. Yani ya askeri teknik konular var. Yani S-400'den bahsediyor. Şimdi arkadaşlar şunu Türkiye yani şöyle bir açıkça konuşalım. Bu S-400 meselesini şimdiye kadar değinilmeyen bir boyuta değineceğim. Rusya, Türkiye üzerinden, S-400 üzerinden NATO içinde öyle bir tartışma başlattı ki o bütün hani eskinin KGB'nin, şimdi SVR'nin filan bütün bu şeyleri, psikolojik savaş operasyonları buraya milyarlarca dolar bütçe gömse bu kadar başarılı olamazdı. Bir de üstelik para aldı bizden. Ne? 2,5 milyar dolar S-400 fiyatı. Neyse. Şimdi neyse dediğim yani Rusya gizlemiyor zaten, benim çıkarlarım diyor. İşte zaten Rusya dışındaki ilk nükleer santralimde Mersin'de Akkuyu'da yapıyorum diyor. Benim çıkarlarım bundan yana arkadaş diyor. Suçlayabilir miyiz? Hayır, suçlayamayız. Niye suçlayalım? Peki Çin sessiz, konuya ticari bakıyor. Bir de Uygur Türkleri meselesi var. Şimdi yakın zamana kadar Doğu Türkistan'da esir Türkler var söyleminde olan Milliyetçi Hareket Partisi şimdi Cumhur İttifakı içinde ağızlar fermuarlı. Bu konudan hiç konuşulmuyor. E şimdi ister mi Çin tutup insan hakları, demokratikleşme filan diyen bir iktidarın gelip tekrardan işte Uygur Türklerinin haklarını filan dile getirmesini? Siz cevap verin. Ama tabii Çin, efendime söyleyeyim Rusya, para musluklarını açan Arap ülkeleri, Suudi Arabistan, Katar, tabii bunların müdahalesi müdahale sayılmıyor. Onlarınki dostluk gösterisi. Ama Batı'dan bir şey geldiği zaman müdahale. Peki şimdi bakalım Batı ne diyor aslında? Yani Batı'nın söylediğiyle yaptığı bir mi? Hani hep çifte standartlı diyoruz ya, ne kadar çifte standartlı olup olmadığı sorusuna şimdi gelelim. Şimdi ben bunu sorunca yani Avrupa Birliği, Amerika, Kanada, Batılılar acaba seçimleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kazanmasını mı yoksa muhalefet lideri Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını mı ister? Şimdi ben bunu deyince bazılarınız da diyecek ki ya tabii ki Kılıçdaroğlu'nu isterler. Erdoğan isteyecek halleri yok ya, bıkmadılar mı artık Erdoğan'dan, tek adam diyorlar filan diyeceksiniz. Hatta şunları da söyleyebilirsiniz. Yani Kılıçdaroğlu'nu aday gösteren Altılı Masa Avrupa Birliği ile ilişkilerin düzeltilmesinden yana çok bozuk olduğunu şey yapıyor. Avrupa Birliği bizim ihracatımızın, Türkiye'nin ihracatının yarısı Avrupa Birliği'ne gidiyor sadece.
Sonra diyorlar ki bu Türkiye-NATO ilişkileri böyle atarlanmakla olmaz. Daha eşitlikçi ama daha düzgün bir şekilde seyretmeli filan diyorlar. Ondan sonra halbuki Erdoğan değil mi her fırsatta işte örneğini verdik. Sen vay Büyükelçin niye Kılıçdaroğlu'nu ziyarete gitti? Sen de bir daha Beştepe'ye adım atamazsın. Atamaz mı? Atamaz vallahi, Erdoğan dediğini bu konularda yapıyor. Daha önce defalarca gösterdi. Ama tabii Amerika ve Avrupa'ya karşı Erdoğan mazlum milletlerin sözcüsü olmak konumunda. Bu bir. Sonra diyebilirsiniz ki ya Suriyeli göçmenler var kardeşim. Erdoğan burada her fırsatta ben de gönderirim arkalarından el sallarım Avrupa'ya diyor. Halbuki Kılıçdaroğlu ben işte Suriye yönetimiyle de konuşuyorum, güvenliklerini sağlayıp Suriye'ye göndereceğim diyor. Yani tabii ki Erdoğan'ı seçerler diyebilir. Seçerler yanlış kelime. Erdoğan'ın olmasını tercih ederler. Yani yanlış söyledim. Kılıçdaroğlu'nun olmasını tercih ederler diyebilirsiniz. Sonra diyebilirsiniz ki yani işte bu Kılıçdaroğlu ve ortakları diyorlar ki gelir gelmez biz Merkez Bankası'na işte tekrar özerklik vereceğiz. Hazine, maliye bunları yeniden düşün. Daha öngörülebilir, daha tahmin edilebilir, daha istikrarlı ekonomik politika uygulayacağız. İşte bu güven ortamıyla Türkiye'ye Amerika'dan, Avrupa'dan, Batı'dan yatırım gelebilir filan, tabii ki Kılıçdaroğlu'nu tercih ederler de diyebilirsiniz. Sonra diyebilirsiniz ki yani işte Kılıçdaroğlu da Meral Akşener de diğer liderler de diyorlar ki mesela Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu filan diyorlar ki biz gelir gelmez bu İstanbul Sözleşmesi'nden Erdoğan çıktı ya, kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi ilk imzayı atan Erdoğan'dı, çıkan da Erdoğan oldu. Neden? İslami cemaatlerin baskısıyla, siyasi İslamcı cemaatlerin baskısıyla. Şimdi başka ne diyorlar? Selahattin Demirtaş, Osman Kavala, yani yargı ortamını biz değiştireceğiz ki bunların doğru düzgün yargılanma şeyi olsun. Bunların da serbest bırakılması için sadece Demirtaş, Kavala değil, aynı şekildeki siyasi görüşleri ve söylemleri nedeniyle mahkum edilen, terörist damgası vurularak mahkum edilen kişiler. Bunları diyorlar işte biz tahliye edilmesi için gerekli ortamı sağlayacağız filan. Tabii ki yani basın ve ifade özgürlüğünü genişleteceğiz diyorlar. Şimdi bunlar Avrupa Birliği'nin değerleri. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği bunların olmasını ister. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nu isterler diyebilirsiniz. Ama gelin başka türlü bakalım. Şimdi şey doğru. Amerika, Avrupa, batılı yatırımcılar büyük kısmı. Şimdi önce Merkez Bankası'na bakacaklar, bağımsızlığı yani siyasi etkiden kurtulacak mı diye. Sonra onun getirdiği piyasa şeylerine bakacaklar, hareketlerine. Sonra eğer hazine ve maliyede de bu öngörülebilirlik, adalette yargı bağımsızlığı filan bu konuda adımlar atılırsa tabii devasa bir iç pazarı var Türkiye'nin ve coğrafi şeyi var, coğrafi konumu var.
İşte Kafkaslara, Orta Asya'ya, Karadeniz, Orta Doğu yakınlığı değil mi? Akdeniz. Türkiye'ye dönebilirler. Burası doğru. Ama diğerlerini gelin tartışalım. Siyasete gelince çünkü iş değişiyor. Şimdi Kılıçdaroğlu kazanırsa Batı, özellikle Avrupa Birliği ciddi bir sınamayla karşı karşıya kalacak. Kendisiyle yüzleşecek. Neden? Çünkü şey çok kolay. Yani İslamcı, işte otoriter, bilmem şimdi milliyetçi Erdoğan'ı ötekileştirmek, Erdoğan nezdinde Türkiye'yi ötekileştirmek çok kolay. Ya bunlar bizden değiller. Deyiveriyorlar. Yani Türkiye'de halkın yarısının işte ne bileyim 2019 yerel seçimlerinde de görüldü, 2018 seçimlerinde kıl payı kaybedildiğinde de seçim muhalefet tarafından görüldü filan. Yani Türk halkının yarısı ne düşünüyor diye önemli. Ya çok kolaylarına geliyor. İşte burada otoriter, İslamcı bir lider var. Bunlar bizden değiller zaten canım. Bunlar kimler biliyor musunuz? Daha çok işte Avrupa Birliği'ni, Batı'yı Hristiyan kulübü olarak görmek isteyen Avrupa'daki sağcı, büyük sermaye, efendime söyleyeyim dinci filan çevreler, tutucu çevreler. Yani ama şöyle düşün, Kılıçdaroğlu diyelim seçildi, bu adımları attı. Diyelim Osman Kavala, efendime söyleyeyim Selahattin Demirtaş, işte İstanbul Sözleşmesi filan bunlar attı. Ne yapmak zorunda kalacak Avrupa Birliği? Karşılık vermek zorunda kalacak. Bunu istemiyorlar. Bunu istemiyorlar. İstiyorlar ki Türkiye hep öyle bir köşede kalsın. Böyle sınır boylarında işte böyle bizden de çok olmayan ama mecburen işte bunları karşımıza geçmesinler diye yanımızda tutuyoruz filan gibilerinden. Türkiye'nin hiç layık olmadığı bir konumda tutmayı istiyorlar içten içe. Avrupa'daki ilerici çevreleri bunun dışında tutuyorum. Avrupa'daki ilerici, efendim soldaki, merkez soldaki sosyal demokrat hareketleri, efendim sivil toplum örgütlerini, insan hakları hareketlerini, basın özgürlüğü hareketlerini bunun dışında tutuyorum. Ama Avrupa siyasetine asıl yön veren son derece tutucu ve Avrupa'nın bir Hristiyan kulübü olarak kalmasını isteyen çevreler. Yani bunu göz ardı etmeyelim. Böyle bir tane Avrupa, bir tane Amerika filan yok ortada. Aynı şekilde Amerikan Kongresi içinde şimdi demokratlarla şeyler, efendime söyleyeyim cumhuriyetçiler bir araya gelmiş durumdalar F-16 meselesinde. Aman Türkiye'ye karşı neden? Bu bizden değil. Daha önce bizdendi, ne kadar güzeldi. Şimdi bizden değil. Kafa bu kafa. Kafa bu kafa. Dolayısıyla ha bir de Suriyeliler konusuna geleceğim. Suriyeliler konusuna. Şimdi şöyle düşünüyorlar, emin olun. Bunu yani çok önemli batılı diplomatlardan hani sohbetlerimiz sırasında öğreniyorum.
Kılıçdaroğlu Suriyelileri diyelim ki Beşar Esad'la anlaştı, güvenliklerini garanti aldı, geri gönderdi. Ne olacak o Suriyeliler? Avrupa hükümetleri şöyle düşünüyor. Ya bunlar bir yol gelecek, bulacak Türkiye üzerinden değil başka yollardan. Efendime söyleyeyim Afrika üzerinden, Rusya üzerinden bize gelecekler. Biz bunu istemiyoruz. Ne istiyorsunuz? Bunlar Türkiye'de kalsın ya. İşte ara sıra şey de yaparız. Zaten Erdoğan'ın da işine geliyor. Hem siyasi hem ekonomik bakımdan bunları Türkiye'de tutmak, Türkiye nüfusuyla kaynaştırmak filan. İşte ara sıra krizde çıkıyorsa çıksın canım, ne olacak işte veriyoruz biraz para, duruyorlar onlar orada. Ya mantık bu. İki yüzlü mantık bu. İki yüzlü mantık bu. O yüzden arkadaşlar yüzünü yeniden batıya dönmüş bir Türkiye'yi içten içe Avrupa sağcıları, Avrupa'daki yerleşik düzen yanlıları, Avrupa'nın bir Hristiyan kulübü olarak kalmasını isteyenler istemiyor. Onlar ötekileştirilmiş bir Türkiye istiyor. Giderek hani İslamcı etkilerin hakim kılındığı, başında işte kendilerine durmadan hakaret eden, dolayısıyla çok rahat ötekileştirebilecekleri, yani bunları içten içe tercih ediyorlar. Dolayısıyla hani bu dış güçler tartışmasında bizi sürekli olarak yanlış yönlendirmeye çalışıyor iktidar. Hani batılı güçler bize karşı, iktidara karşı ama işte bizim dostlarımız var. Onlar seçime müdahale etti sayılmaz. Onların verdiği bize destek Rusya, Çin, Katar, Suudi Arabistan o sayılmaz. Batılılar bize karşı. Böylelikle bu işte hani biraz İslamcı soslu milliyetçiliği adeta benimsetmek istiyorlar. Oysa size bugün işte bu dış güçler derken kimden söz ettiğimizi bilelim diye bu boyutunu şey yaptım. Yani tek bir Avrupa yok, tek bir Amerika yok, tek bir Batı yok. Onun içinde Türkiye'deki hakikaten Türkiye'nin ekonomik ve siyasi olarak gelişmesinden memnun olan kesimler var. Bunu istemeyenler var. İstemeyenler Türkiye'yi ötekileştirmek istiyor ve öteki kalmasında fayda görüyorlar. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.